Çok duymuyorum.
Hı hı. Şu an hafif derece bir işitme kaybınız var.
İnönü Caddesi'nde oturuyorum. Bu hizmetten dolayı teşekkür ediyorum.
Belediyemizden Allah razı olsun. Bizlere çok iyi bir şeyler sunuyorlar. Biz de onları değerlendiriyoruz.
Haftanın yarısını burada geçiriyoruz diyebiliriz yani. Buradan çok memnunuz.
Buraya belirli bir yaşın üstündeki insanlar evlerinden çıkıp geliyorlar. Evlerine çok yakın, yürüme mesafesinde ve burada sosyalleşiyorlar.
Biz burada şu anda işitme testi yapıyoruz. Dönem dönem bu tarz sağlık taramaları yapıyoruz. Birincisi öncelikle ötelenmiş, yani unutulmuş, daha çok üzerinde durulmamış durumlardan dolayı hani vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Çeşitli sağlık taramaları yapıyoruz. Kadıköy Belediyesi poliklinikleriyle ortaklaşa yaptığımız çalışmalar doğrultusunda.